106 senelik muhteşem tarihi kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı var olduğundan beri Türk olmayan takımların en çok yenen Türk takımı bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Ali Samiyen ve arkadaşları 1905 yılının sonbaharında Galatasaray'ın kuruluş felsefesini, kuruluş mottosunu böyle özetlediler ve Galatasaray 107 yıl boyunca Türk futbolunun Avrupa